Elinizden sıkıca tuttum ve cebinizdeki kalemi ya da cep telefonunu zorla sizden aldım. Burada yağma suçu oluşur. İşte bu kadar basit bir şekilde oluşan yağma suçu sonucunda 10 yıl hapis cezası alabilirsiniz. Yine elinizden sıkıca tuttum, bulunduğunuz yerden ayrılmanıza izin vermedim. Burada hürriyeti tahdit suçu oluşur. Yine elinizden sıkıca tuttum ve canınızın acımasına sebebiyet verdim. Ve bunu da kasten yaptım. Burada kasten yaralama suçu oluşur. Yine elinizden cinsel arzularımı tatmin etmek amacıyla tuttum. İşte bu kadar. Ve burada cinsel saldırı suçu oluşur. Dokundum, tuttum, suç oluştu ve bitti. Bundan artık geriye dönüş yolu yok. İşte bu kadar basitçe gerçekleşen eylemler, fiiller sonucunda kanunun çok önemli maddelerini ihlal edebilirsiniz. Ve bu ihlaller sonucunda çok uzun süreler hapis cezaları alabilirsiniz. Bunlar çok ciddi suçlar. Özellikle yağma suçu ve cinsel saldırı suçu bu kadar basit bir şekilde gerçekleşebilmesine rağmen karşılığı çok çok ağır olan suçlar. O yüzden bugün size cinsel saldırı suçunu anlatmak istiyorum. Benim de esas uzmanlık alanım ceza hukuku ve Yargıtay'ın cinsel saldırı suçlarına bakan dairesinde de staj yapmam dolayısıyla vakıf olduğum bir konu ve Türkiye'de yaşayan herkesin bilmesini istediğim çok özel suç tiplerinden bir tanesi olması dolayısıyla bu videonun konusu olarak bunu belirledim ve bugün size cinsel saldırı suçlarını anlatacağım. Evet, öncelikle haberlerde sıkça yanlış bir şekilde telaffuz edildiği için bir ayrım yapmak istiyorum. Cinsel tacizle cinsel saldırı suçu arasındaki farkı size anlatmak istiyorum. Haberlerde genellikle cinsel saldırı suçu kastedilmesine rağmen cinsel taciz tabiri kullanılır. Yalnız cinsel taciz sadece sözle yapılan eylemlerden dolayı gerçekleşen suçlar için kullanılır. Cinsel saldırı suçundaysa mutlaka temasın olması gerekir. Ya da şu şekilde de anlatabiliriz bu ayrımı. Temas olduktan sonra artık kesinlikle cinsel tacizden bahsedemeyiz. Artık cinsel saldırı, çocuğun cinsel istismarı ve reşit olmayanla cinsel ilişki suçundan bahsetmemiz gerekebilir. Evet, kanun cinsel saldırı suçları için bir kere cinsel amaçla hareket etmeyi aramış. Yani videonun başında konuşmuştum, anlatmıştım size. Tuttum, suç oluştu demiştim. Evet, suç oluşuyor. Ancak bu tutmadaki failin amacının cinsel arzularını tatmin etmek olması gerekir. Yani siz arkadaşınızla dostça konuşurken elinizle yaptığınız bu temas bu suçun oluşmasına sebebiyet vermeyecektir.
Ya da yine çalışma arkadaşlarınızı uyarmak amacıyla yapacağınız bu temas cinsel saldırı suçunun oluşmasına sebebiyet vermeyecektir. Burada mutlaka failin cinsel arzularını tatmin etme amacıyla hareket etmesi gerekir. Cinsel saldırı suçlarını kendi içerisinde 3'e ayırabiliriz. 1. Sarkıntılık düzeyinde gerçekleşen cinsel saldırı suçları. 2. Basit cinsel saldırı suçu. 3. Nitelikli cinsel saldırı suçu. Şimdi kısaca bu üçüne de değineceğim. Sarkıntılık düzeyinde kalan cinsel saldırı suçu. Burada arkadaşlar tek bir seferlik dokunmayla suçun oluştuğu durumlarda sarkıntılık düzeyinde suçun kaldığını değerlendirebiliriz. Örneğin tek seferlik hemen gittiniz, mağdurun yanağından öptünüz ve ayrıldınız. Ya da mağdurun bacağına ya da kalçasına dokundunuz. Mağdurun koluna dokundunuz. Mağdurun omzuna tuttunuz. Omzundan tuttunuz. Saçlarından tutup kendinize doğru çektiniz. Burada hareketin devam etmediği, tek seferde olup bittiği durumlarda suçun sarkıntılık düzeyinde kaldığından bahsedebiliriz. Ve burada da cinsel saldırı suçunun en hafif şekliyle cezasının karşılığını fail alır. Bunun bir aşama üstü basit cinsel saldırıdır. Burada bu eylemler dokunma eylemi, kendine tutup çekme eylemi, öpme eylemi gibi eylemler belli bir yoğunlukta bir süre daha devam etmesi gerekir. Bu durumda basit cinsel saldırı suçu oluşur ve fail 5 yıldan az olmamak kaydıyla hapis cezasına çarptırılır. Suçun diğer nitelikli cinsel saldırı suçunun oluşabilmesi içinse failin vücuda organ ya da sair ve benzeri bir cisim sokmak suretiyle bu suçu işlemesi gerekiyor. Artık bundan sonra vücuda organ sokarak bu suçun işlenmesi durumundaysa 12 yıldan az olmamak kaydıyla fail cezalandırılıyor. Şimdi 18 yaşından büyükler için söylüyorum. Bu anlatacaklarım 18 yaşından büyükler için. Mağdurun 18 yaşından büyük olduğu durumlar için geçerli. Fiilin başlangıcı esnasında fiil yapılırken, öperken, dokunurken ya da cinsel ilişkiye girerken mağdurun rızası varsa bu suç oluşmaz. İlk başta rızası olup da sonradan şikayetçi olsa bile bu suç oluşmaz. Yine özel bir durum, bu suç eşler birbirlerine karşı da işleyebilirler. Eğer eşler diğer eşin rızası yokken eşiyle cinsel ilişkiye zorla girerse yine cinsel saldırı suçu oluşur. Yine özel görünüş hali diyebiliriz esasında buna. Mağdur 15 ile 18 yaş arasındaysa bu durumda ne oluyor? Evet, bu durumda mağdur hile, cebir ve tehdit ile iradesi sakatlanmamışsa, yani mağdurun aklı başında 15 ile 18 yaş arasında ve kendi rızasıyla bir cinsel ilişkiye girdi ya da cinsel eylemde bulundu. İlk başta rızanın olmasına rağmen sonradan mağdur velileri ya da vasisi şikayetçi olursa yine burada fail reşit olmayanla cinsel ilişki suçundan dolayı cezalandırılıyor. Yani tekrar ediyorum, 15 ile 18 yaş arasındaysa mağdur ilk başta rızası bulunsa bile sonradan şikayetçi olunursa burada fail reşit olmayanla cinsel ilişki suçundan dolayı cezalandırılıyor. Diğer çocuklar açısındansa ve 15 ile 18 yaşında arasında olmakla birlikte rızası yoksa mağdurun, burada çocuğun cinsel istismarı suçu devreye giriyor. Gerçekten çok ağır cezaları var. Sadece sarkıntılık düzeyinde kalabilir, tek seferlik bir hareket olabilir, basit cinsel saldırı boyutunda olabilir ya da nitelikli cinsel saldırı boyutunda olabilir. Çok çok kanunda ağır cezalar öngörülmüş bu durumlar için. Herkes bu suçun mağduru olabilir, faili de olabilir. Aynı zamanda bu suçun öbür taraftan da kötüye kullanıldığı durumlarla da çokça karşılaştım. Yani bu suç işlenmemiş olduğu halde tarafların birbirlerine iftira atarak bu suçu işlenmiş gibi gösterme çabalarına da şahit oldum. Bu durumda da eğer gerçekten işlenmediği halde karşı tarafa, yani rıza var, baştan 18 yaşından iki tarafta büyük, iki tarafında rızası var. Ancak sonradan aralarındaki bir tartışmadan dolayı taraflardan bir tanesi diğer tarafa benimle zorla cinsel ilişkiye girdi diyerek suç duyurusunda bulunuyor, soruşturma yürütülüyor. Burada eğer gerçeğe aykırı şekilde bu şekilde bir beyanda bulunursanız inanın çoğu zaman bu tespit ediliyor ve iftira ya da yerine göre suç uydurma suçlarından dolayı bu iftirayı atan cezalandırılabiliyor. Arkadaşlar, tek bir hareketimizle kanunun çok önemli maddelerini ihlal edebiliriz. Bugünkü videoyu bu yüzden daha bilinçli olmanız, bazı şeyleri bilerek hareket etmeniz ya da günlük hayatta gözünüzde küçük olan şeylerin esasında ne kadar önemli şeyler olduğunu size anlatmak için çektim.
Eğer buna benzer ceza hukukuyla alakalı ya da buna benzer suçlarla alakalı zaman zaman yine böyle videolar çekmemi isterseniz yorumlarda bunu bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.